Ne yaptım ki sana kader, çıktın yoluma, oldun engel. Adaletin bu mu senin, benim için bir karar ver. Ne yaptım ki sana kader, çıktın yoluma, oldun engel. Adaletin bu mu senin, benim için bir karar ver. Son sözüm budur, devam et. Ciğerlerin bir bir sökat. Sen işsiz kalmazsın kader. Bulup birin yakan kader. Bulup birin yakan kader. Son sözüm budur, devam et. Ciğerlerin bir bir sökat. Sen işsiz kalmazsın elbet. Bulup birin yakan kader. Bulup birin harcan kader.